Algün ve Dedeman İşbirliği ile hayata geçecek olan Düzce'nin ilk ve tek markalı oteli Park Dedeman Düzce'nin imza törenine hoş geldiniz. Bugün burada imza törenini gerçekleştireceğimiz Park Dedeman Düzce'de bu bakış açısıyla yola çıktığımız en özel projelerden biri. Düzce'nin merkezi konumunda ofis, rezidans, A V M ve otel karma projesi içinde yer alan Park Dedeman Düzce, konaklamanın yanında toplantı salonları, spa ve spor merkezi ile şehirde büyük bir farklılık yaratacak. Hem iş ve gezi amaçlı seyahat edenlerin hem de bölgenin ihtiyaçlarını karşılayacak olan Park Dedeman Düzce, ilin ilk ve tek markalı oteli olacak. Park Dedeman Düzce'nin açılışı için şehrin açılışı ile birlikte şehrin tarihi zenginliğini, biraz önce videoda gördüğümüz şahane doğal güzellikleri ve özellikle mutfak kültürünün tanıtılmasını hedefliyoruz. Ankara, İstanbul, Bursa ve Eskişehir'e ortalama üç saat uzaklıkta bulunan Düzce'nin özellikle bu şehirlerde yaşayanlar için de önemli bir kültür turizm durağı olacağına inanıyoruz. Dedeman ile Algün İnşaat Düzce'de buluşturan aslında bu potansiyeli gördüğümüz ve onu açığa çıkar-, çıkarmak isteğimizden kaynaklandı. iki bin yirmi üç yılında hizmet, iki bin yirmi dört yılında hizmete girecek olan Park Dedeman Düzce yüz otuz adet standart, sekiz adet suite odadan oluşmaktadır. Yaklaşık beş yüz kişilik balo salonu, etkinlikler, nişan, düğün, kına gibi organizasyonlara da ev sahipliği yapacak.
Çeyrek asırlık geçmişe sahip firmamız olarak Algün markamızla gerçekleştirdiğimiz birçok projemizde Düzce'mizde beş binden fazla aileye ev sahibi yaptık. Düzce'mizin gelişimine, kalkınmasına ve modern bir kent olmasına katkıda bulunduk. Sanayi ve ticaret alanında da her gün daha da gelişen Düzce'miz, sahip olduğu turizm potansiyeli ile de parlamaya hazır bir yıldız konumundadır.
Bizler de bu yıldızı daha da parlatmak, ekonomiye kazandırmak amacıyla yine Düzce'mizin merkezinde kırk bin metrekare bir alan üzerinde bölgemizin en büyük A V M, otel, rezidans ve nitelikli ofislerden oluşan karma yaşam projemiz Algün Center'da üç yüz milyonluk bir yatırımla hayata geçirmeye çalıştığımız sekiz sekizi süit, yüz otuz oda, yüzme havuzu, spor merkezi, fitness salonları ve, e, spasına kadar içinde barındıran ilimizin ilk beş yıldızlı otelini yapmaya ve Dedeman'la işbirliği yapmaya karar verdik. Doğasıyla, tarihiyle yüzyıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Düzce'miz, yapmış olduğumuz bu yatırımla da turizmde hak ettiği yeri bulacak. Doğa ve kültürel turizmi açısından ülkemizde ilk tercih edilen destinasyonlar arasında olacağına inanmaktayım. Düzce'ye inanan, Düzce sevdalısı bir iş insanı olarak Düzce'mize ilk beş yıldızlı marka bir oteli Dedeman'ı kazandırmaktan gurur duymaktayım.
on on beş yıl önce Düzce'de beş yıldızlı bir otelin inşa edileceğini söylesek çok inandırıcı olmazdı. Bu yüzden bu yatırımın Düzce'de yapılmasında büyük emeği geçen Sayın Cihat Algün ve Sayın Banu Dedeman'a Oda Yönetim Kurulu ve Meclisimiz adına çok teşekkür etmek istiyorum.
Bugün burada bir hayalimizin daha gerçekleşmekte olduğunu görmekten son derece memnunum, son derece mutluyum. Düzce için böyle bir hayalin gerçekleşmesine katkı sunan Sayın Banu Dedeman ve Sayın Cihat Algün'ü tebrik ediyorum, kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Değerli misafirler, Düzce Doğu-Batı ekseninde düşündüğümüzde, yani İstanbul'dan Ankara'ya giderken ya da Ankara'dan İstanbul'a giderken, yani Doğu-Batı ekseninde ikiye ayırmamız gereken bir şehir, butik bir şehir, yaklaşık dört yüz bin nüfuslu bir şehir, bir il. Düzce'nin bir tarafta güneyi, diğer tarafta kuzeyi. Yani Düzce'nin doğu-batı ekseninde güneyi, Düzce'nin kuzeyi diye düşünmemiz gereken bir şehir. Düzce'nin güneyinde yayla ve şelale vardır. Düzce'nin kuzeyinde tarih ve deniz vardır. Ana iki aks düşünün, iki kutuplu bir Düzce düşünün. Güneyi, kuzeyi. Güneyi yayla ve şelale ve bir de göl, e, kuş cenneti var. Yine Düzce'nin kuzeyi tarih ve deniz. Tarih Konuralp bölgesidir. Tarih yoğun bölge Konuralp bölgesidir. Burada az önce Banu Hanım'a da söyledim. Çok hızlı giden ama usulüne ve kurallarına göre yaptığımız kazılar var. Arkeolojik kazılar var. Değerli arkadaşlar, yaklaşık yetmiş seksen işçi çalışıyor ve yine yaklaşık on arkeolog burada görevli. Bizim belediyemiz her türlü masraflarını, her türlü ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu kazıları çok önemsiyoruz çünkü Karadeniz bölgesinin veya Türkiye'nin kuzey bölgesinin, Ege ve güneyde var ama Türkiye'nin kuzey bölgesinin en veya tek diyelim, e, tek antik tiyatrosu bu bölgede.
İmzalar hayırlısıyla. Çok güzel oldu.
Olacak olan bu proje ülke ekonomisine de katkı sağlayacak. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İmzalar atıldı efendim. Ben şimdi fotoğraf çekimi için Sayın Şahin ve Sayın Bakan'ın gerçekleştirecek olan bölge ekonomisine, turizmine.